Merhaba Nur ablacığım, biz
Merhaba canım, tekrar hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Okulumuzda şöyle bir şey var. Çocuklarımıza şey diyorlar. Benim 9 yaşında bir oğlum var. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ondan sonra karşı taraf şu cevabı veriyor. Sefa buldum, sefamız. Hoş buldum, sefa buldum, sefamız daim olsun.
Çok güzelmiş.
Güzel bir laf.
Evet, çok güzelmiş.
Yasemin ablayı belki biliyorsunuzdur. Yasemin Sezgin hanımefendi çok uygular.
Evet, evet, evet.
Çocuklarımız da eve gelen herkese bu şekilde söylüyor. Ben de kendimi öyle hissettim. Bir anda öyle çok özel hissettim.
Ne güzel maşallah.
Nur ablacığım, burada çok güzel çalışmalar yaptığını görüyoruz.
Evet.
Her şeyin harika. Ay, şunlara bayıldık zaten. Gözümüzü alamıyoruz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür
Bunları yaparken neyden etkileniyorsun? En çok neyi seviyorsun? Renk olarak, kumaş olarak. Bu da beni etkiler dediğin ne var mesela?
ederim. Şimdi bu tasarımcılık ayrı bir konu. Çok gerçekten ruhundan gelen bir şey bu. Mesela hiçbir sebep yokken birdenbire bir sürü modeller gelebiliyor aklına. Tasarımcılık ruhunuza işlemiş bir olay. Birdenbire çeşitli modeller aklınıza geliveriyor. Ve birden heves duyuyorsunuz. Bir an önce ben bunu bir çizeyim. Hemen bir kalıbını alayım. Hemen ben bunu bir hayata geçireyim. Sanki hani yeni doğmuş bir bebek gibi onlar hepsi sizin birer bebeğiniz oluyor. Çok severek yapıyorsunuz. Çok severek dikiyorsunuz. Çünkü sevilmeden yapılacak bir meslek değil. Çok fazla eziyetli diyelim. Çok yoruluyorsunuz. İnsanlarla birebir hitaptasınız. Bu sizi hem yoruyor hem güzel geçiyor. Hani onları memnun etmek çok küçük alanda sevinebiliyorlar. Bazen de sevinmiyorlar. Onlarla birlikte siz de üzülüyorsunuz. Bir şeyin mükemmel olmasını istiyorsunuz. Hani böyle bir şey. Renk olarak inanın hiçbir rengi ayırt etmiyorum.
Hı hı.
Sadece koyu kahverengi ve koyu yeşil benden uzak dursun. Ne dükkanımda bunu kullanıyorum ne kendi üzerimde.
Bir
Onlardan iyi bir elektrik alamıyorum diyelim.
çok sevdiğim bir büyüğüm şey demişti. Topraktan geldik, toprağa döneceğiz.
Evet.
Toprak renkleri bize canlılık verir, huzur verir. Yeşillik bizim için mutluluktur, huzurdur, berekettir.
Yok, bu açık yeşil değil.
Ama dediğiniz gibi ben koyu renk, toprak rengini, kahverengi olayı.
Çok koyu yeşil. Çok yaşlı gösterir insanı.
Evet.
Biliyorsunuz bu renkler ve insanların tenine göre uygulamalar ayrı bir ilim. Onun okulda öğrenimini yapılıyor, gösteriliyor.
Yaptığınız şeyde insanlar diyor mu Nur abla ay bu renk bana çok yakışmış, çok teşekkür ederim.
Evet, evet.
İnisiyatif kullanabiliyor musunuz? Ben bunu istiyorum, bu sana daha yakışır diyor musunuz?
Söylüyorum ben, bazıları kabul ediyor. Çok nadir kabul etmeyenler oluyor.
Ha.
O zaman da müşteridir, veli nimettir deyip saygı gösterip beğenmesek de o rengi dikiyoruz. Mesela satışlarda da öyle. Sen de butikçisin Sevilay'cığım, bilirsin. Renkler birbiriyle güzel bağdaşmayan yere bakmaz müşteri geldiği zaman. Çok çok güzel bile olsa onun modelleri ilk girdiği zaman, ilk gördüğü zaman o renk Tablosu, skalası ona pozitif bir enerji vermiyorsa olay bitmiştir. Bakmadan geri çıkar.
Nur ablacığım böyle atlamış gibi olacağım ama nerelisiniz? Ben çok merak ediyorum.
Ben Türkiye Cumhuriyeti'ndenim.
Türkiye Cumhuriyeti. <laughs> Türk.
<laughs> Çünkü bir asker kızıyım. Çanakkale'de doğdum.
Öyle mi?
Annem Bursa'nın yerlisi, babam İstanbul'un yerlisi. Öyle olunca çeşitli bölgelerde büyüdüm ben. Hani yazları Bursa ve İstanbul'da geçti yazım. Ama kışları babamın görev yaptığı yerlerde. Şarkışla'da kaldık, Eskişehir'de kaldık, Ankara'da kaldık. Mesela okul tahsilim, evet, okul tahsilim daha çok Ankara'da geçti.
Her yeri soludum diyorsunuz.
Daha sonra oradan evlendim, Bursa'ya taşındım.
Eşiniz Bursalı mı?
Bursalı. Fakat işte toprak çekiyor ya, İstanbul'uma tekrar geri geldim.
No.
İstanbul benim canım, vatanım da vatanım dedim ve <laughs> 16 yıldır çok şükür vatanımda yaşıyorum.
Buradayım. Normalde Nişantaşı'nda mekanınız. Hani Nişantaşı bizim gibi belli bir kesime hitap etmez.
Evet. Evet.
Hani burada olmanızın sebebi ne? Normalde Fatih'te olabilirdim, Florya'da olabilirdim ya da karşıda Ümraniye biliyorsunuz aldı yürüdü, Çamlıca yine aynı şekilde.
Evet. Evet.
Benim merak ettiğim burada 2008'den beri ki o zaman daha da yoktu, hiç yoktu herhalde hiç kimse.
Evet. Evet.
Neden burayı seçtiniz? Neden Nişantaşı?
Şöyle en büyük nedeni benim babaanne tarafımın bu semtten olması. Ben buraya alışığım. Şişli'de, burada Taksim Meydanı'nda büyüdüm. En birinci etken bu. Ondan sonraki en şiddetli etken de burası dünyadaki moda merkezleri gibi. Nişantaşı da öyledir. Parakendeden çok Nişantaşı'nda tasarımcılar vardır.
Evet.
Üretenler vardır yani. Bir şeye katkı sağlayanlar vardır. İnanın hiçbirisi de paranın peşinde değil. Mesleğini iyi icra edebilmenin peşinde olan insanlar. Bu nedenle burayı tercih ettim.
Nur ablacığım böyle hani işte şuna diktim, buna diktim diye hep söylenir ya. Biz de mesela Sevilay ben de şuna diktim de çok mutlu oldum diyebileceğiniz biri var mı?
Evet. Yani tabii ki var.
Bizim tanıdığımız ya da çevremizde bildiğimiz.
Sayın Cumhurbaşkanımızın eşine gönderdiğim, diktiğim dikişler var.
Evet.
Ona çok heyecanlandım her seferinde. Çok beğendim. İnşallah o da beğenmiştir.
Beğenmiş ki giymiştir.
Birkaç kere oldu. Çok sevdiğim sayın milletvekillerim var. Onların kızlarının ailelerinin düğünleri oldu. Yani bizi o kadar aileden saydılar ki burada saatler geçirdik onlarla birlikte. Sayın bakanlarımız var, eski dönem bakanlarımız. Bazen kendimi böyle protokol terzisi gibi falan hissettiğim <laughs> zamanlar oldu.
Peki terzi olduğunuzu düşünüyor musunuz? Hani terzilikten utananlar olur ya.
Ben terziyim. Yok, ben terziyim.
Şimdi yeni bir moda var. Ben tasarımcıyım, ben moda evi sahibiyim denir ya.
Yok, yok, yok. Ben gerçekten bakın Hazreti Adem'in mesleği terzilik, Şit Aleyhisselam'ın mesleği terzilik.
Terziyim diyebiliyor musunuz? Evet.
Terzilik aslında üretmek kutsal bir meslek bence.
Evet.
Yani yok olan bir şeyi tekrar var durumuna getiriyorsunuz. Üzerine giyince böyle büyük bir zevk alıyorsunuz. Mesela ben gidiyorum bir yerlerden bir şeyler alıyorum. Çok nadir satın aldığım oluyor. İnanın kendi diktiğim ürün kadar bana zevk vermiyor. Mutlaka o daha güzeldir ama ben güzel bulmuyorum.
İnsanın kendi yaptığı.
Yani kendim dikmeliyim illa.
Nur ablacığım, misafirperverliğin, işte bizim içeri girişimizdeki hal ve tavırların, sunumların, mükemmel sunumların, ikramların.
Teşekkür ediyorum canım benim.
Yani sanki böyle bir geçmişte böyle hani eskiden derlerdi ya saraydan gelme, saray genç kızı mı?
Evet.
Bu şekilde böyle bir geçmiş var mı sizde?
Evet.
Yani içeri girince onu hissediyorsunuz.
Var, böyle bir geçmişimiz var.
Renkler, hareketler.
Evet. Babamın babaannesi, büyük babaannesi Abdülhamit Han'ın rahmetli, onun kız kardeşi. Hatta dizi filmde de vardı yardımcısı bir Tahsin Paşa.
Hı hı.
O Tahsin Paşa ile evli kendisi.
Aa.
Hani oradan gelen bir soy var. Bende çok değerli Abdülhamit Han'dan kalan kitaplar var. Çoğunluğu Bursa'daki evimde. Ama bir ara buraya İstanbul'a da getirmek istiyorum. 100 yıllık, 200 yıllık çok güzel eserler var.
Nur ablacığım biz de istiyoruz onlardan bir tane.
İnşallah gösteririz.
Gösterin bize. Evet, gösterirseniz çok mutlu oluruz.
İnşallah davet ederim. Onları tabii özel korumak gerekiyor.
Evet, özeldir kesin.
Bazen bazılarının uçları, yaprakları hafif kurumaya başlamış. Hatta onları bir devlet kütüphanesine ya da külliyeye falan götürüp bir bakımdan geçirtmek istiyorum Allah'ın izniyle.
Yani o kadar hissediliyor ki. Yani girdikten 5 dakika sonra o hal, tavır, ikramlar, oturmalar.
Evet. Yani şimdi ailenin gerçekten bir düzeni farklı. Mesela herkes o ailede Fransızca bilmeli. Herkes o ailede okumalı. Babaannemin teyzeleri Rüştiye mezunu.
Ya.
Ailede okumayana yani hani insandan sayılmaz hesabı. O zamanlar liseden sonrakine Rüştiye deniyormuş ki genç kızlar çok az bitirebiliyormuş orayı. Gerçekten böyle işte sanat bilgin olmalı. Ya resim yapmalısın ya müzikle uğraşmalısın. Bunu küçük çocuklara otururlar öğretirler. Yani böyle yetişirsin. Tabii bunun yanı sıra kendi ananelerimiz, adetlerimiz, dinimizi öğrenmek çok önemlidir. Babam benimle mesela çok ilgilenirdi. İlmihal kitaplarını satır satır ezberletirdi bana. Kur'an-ı Kerim'i mutlaka hatmedilir. Yani bununla dünyevi şeyle birlikte bunları zaten bunlar bizim olmazsa olmazımız. Bunları öğrenmeliyiz.
Bunlar ilkler, devamında sanat, devamında zarafet.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Bu şekilde bir halka gibi ilerlemişler.
Aynen. Aynen. Biraz zor bir aile yaşantısı ama.
<laughs> Olsun çok. Peki bu kadar mükemmel dikiyorken, bu kadar güzel renklerle oynarken, kumaşlarla haşır neşirken evdeki Nur abla nasıl?
Evet. Evdeki Nur abla Hani böyle aman eşofmanımı giyeyim rahat edeyim gibi değildir. Evdeki Nur abla da süslüdür hep. Yani sabah uyanırım, güzel günlük kıyafetlerim ayrıdır benim. Gezmekliklerim ayrı. Günlük kıyafetimi giyerim, terliklerimi giyerim. İşlerimi kendim yapmaya gayret ederim. Evde yardımcılarım var. Allah razı olsun ama bir 10 yıldır falan var. Ben 40 yıldır evliyim. Çocuk yaşta evlendim sayılır. 39 yıllık evliyim. Kendim yaptım bütün işlerimi.
Her şeyi.
3 adet çocuğumu kendim büyüttüm. Çünkü benim eşim ve de babam, Allah rahmet eylesin, çok titizdi. Sağ elinle yemek yedirmez derdi dadılar. Besmele çekmeden yedirirler. Bunlar çocuğunun ruhuna ve kalbine dokunur derdi. Mutlaka annelerin çocuklarını sevgiyle, besmeleyle okuyarak doyurması lazım ki söylediğin, verdiğin terbiye onların kalbine yerleşsin. Gerçekten çocuğa oturup da madde madde terbiye edilmez. Siz tabii ki siz o çocuğu nasıl yetiştirmek istiyorsanız öyle davranırsanız o evde çocuk da onu görür ve o hal üzere büyür.
Görerek, göstererek. Yeterli. Kaç çocuğunuz var? 3 çocuğunuz var.
3 çocuğum var.
Bir tane halemizi biliyoruz.
Evet. Fatih isminde bir oğlum var.
Torunlar var.
Bir de Ahmet Faruk isminde bir oğlum var.
Allah Allah.
Büşra isminde de bir gelinim var çok şükür. 2 tane de çok minicik torunlarım var. Dünyanın en tatlı, en kıymetli şeyleri. Allah uzun ömür versin herkese.
Bu kadar genç bir annenin, bu kadar genç bir babaanne olması, yani maşallah diyorum, başka bir şey diyemiyorum.
Evet. Evet.
Maşallah, subhanallah. Nur ablacığım peki şeyi merak ediyorum. Biliyorsun biz Mim Butik'tik, Mim Mutfak olduk.
Evet. Evet.
Mutfakta da becerilerinizin olduğunu ben çok iyi biliyorum.
Evet.
Size giden herkes çok güzel bir eviniz olduğunu ve çok güzel ikramlar yaptığınızı söylüyor.
Evet. Bir gün evimde size bir ikram yapayım. Bir yemek yapayım inşallah.
İnşallah.
Bir çekim yapalım Allah'ın izniyle.
Çok isteriz. En güzel yemeğin mutancana yaptığınızı ve yiyenlerin damaklarında bir şey bıraktın.
Yaparım. Yani evet. Mutancanayı güzel yaparım saray mutfağından. Vişneli zeytinyağlı yaprak sarmasını gerçekten çok güzel olur.
Maşallah diyorum ay.
Kavun dolması bilirim, yaparım. Kavun dolmasını herkes yiyemez. Kavunun verdiği bir baygınlık vardır hafif içinde.
Tatlı olmuyor mu? Hı hı.
Hani gerçekten Osmanlı mutfağının hayranı olan kişiler yiyebilir.
Nur ablacığım ondaki en büyük şey nedir? O suyu ne oluyor mesela? Tadı pirince geçiyor mu?
Aslında böyle çok çok sert bir kavunla yapıyorsunuz.
Olgunlaşmamış olması daha iyi değil mi?
Evet, aynen öyle. Geçiyor.
Geçiyor değil mi? Ne olursa olsun geçiyor.
Geçiyor, geçiyor. Yani mutlaka geçiyor.
Biz sözümüzü aldık. Kesinlikle geliyoruz.
Tabii inşallah, inşallah.
Bir ikramı beraber yapıyoruz.
Ayrıca Fransız mutfağında da iyiyimdir. Güzel yaparım. Mesela roast beef çok güzel yaparım. Tartar çok güzel yaparım. Tartarı tabii genelde eşime kıydırıyorum ama <laughs> benim kollarım yetmiyor. Onun çok olur, Allah razı olsun, oluyor.
Eşiniz yardımcı olur mu mutfakta size?
Hani böyle yapamadığım şeylerde Köftelerimi çok güzel yaparım. Köfte aslında tam bir sanattır. Anne köftesi güzel, o yapılır da bir de böyle işte hazır köfteler gibi pofidik pofidik olan köfteleri sırrı çok yoğurmak ve çok kaliteli et kullanmak.
Sırrı nedir? Başka yok. Kıyma etin güzel olması gerekiyor.
Hani evet, biraz mutlaka kuzu olacak, fazlası dana olacak. %40 kuzu, %60 dana olacak.
%60 dana.
Mümkün oldukça az içine galeta unu falan girecek. Hatta hiç girmeyecek. Onu yoğura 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 mahvedeceksiniz yani. <laughs> Hani o kıyma aynen, aynen öyle.
Pişecek diyorsunuz. Elinizde pişecek. Ay, onu da bir gün tatmak istiyoruz.
Yani belli değil mi zaten halimden, biz yemek yemeyi seviyoruz. Yemek yapmayı da seviyorum. Sıkılmam yani hiç.
Ama bu kadar 10 parmağında 10 marifet olan bir hanımefendinin yemek yapmadığını inanamam yani.
Evet. Evet, yok, severek yapıyorum. Bir de eşim de başkasının pek yemeğini yemek istemiyor.
Sizin yaptığınızı yiyor.
Evet.
Çok maşallah diyorum.
Öyleyiz yani. Çok şükür. Elhamdülillah.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bugün çok eğlendik. Çok güzeldi.
Sevilay'cığım iyi ki geldiniz. Çok mutlu oldum geldiğiniz için.
Allah razı olsun.
Her zaman bekliyoruz.
İnşallah. Her zaman çok teşekkür ediyoruz ve çok bu ürünleri görünce zaten buradan gitmek istemiyoruz.
Burası sizin yeriniz. Evet.
Benim favori ürünümü de göstermek istiyorum. Ben bayıldım.
Evet.
<laughs> İnşallah böyle bir 36 beden olduğum gün <laughs> bunu giyerim.
İnşallah. Bunlar aslında böyle çok yaptığımız ürünlerdi. Tabii eskiden nişanlar, düğünler bizim aslında bu pandemiden dolayı böyle sizinle söyleşi yapmaya zaman bulabildik.
Fazla. Ama sabahtan beridir kapı çalıyor, telefon çalıyor.
Yani pandemi de mahvoldu biraz.
Sürekli gelen giden.
İşlerimiz durdu bayağı bir. Şu aralar biraz daha canlandı. Ama eski yazlarda inan eve gidemiyoruz. Gece 9.30-10'da gidiyorduk.
Allah o günleri geri yaşatmayı nasip etsin.
Nişan ve düğün. İnşallah bütün ülkemiz için, bütün insanlarımız için.
Hepimiz için. Nur ablanın mekanına gelmişken burayı görmeden kapatmak istemedim. Sizler de görün istedim. En başta çok tatlı bir yazı var. Bence içeri girince insan en çok dikkatini o çekiyor. Nur Yamankaradeniz, NYK zaten bir marka. Bunu da çok kibar, çok naif bir şekilde dile getirmişler. İlk gördüğümüz şey bu. Bunun haricinde Nur ablanın burada MÜSİAD üyeliği, başkan yardımcılığı ile ilgili Cemile Sultan Korusu'ndan aldığı değişik bir sürü plaketleri var, hediyeleri var. Herhalde bu eski makine anneannesine ait bir makine ve bu makineyi hala burada saklıyor. El işi bir sürü işlemeleri var. Bunun yanında da mükemmel ürünleri var. Onlara da bence bakalım. En son benim favorime iyice bakalım ama. Burada bir ürün var. Bize gösterdi.
Bu çok güzel, çok değerli bir ürün. Elde işleme. Dantel değil bu.
Kendiniz
Bu tamamıyla elde kasnakta el işi yaparak, kalıbı çıkarılarak işleme, minicik minicik işleyip bakın altını çevirip tek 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 onların ipleri kopartılıp onlar mumla orada yapıştırılıyor, yakılıyor.
yakılarak yapıştırılıyor. Bakın şu kısmına bakarsanız zaten Oo, <laughs> Benim bir 5 kilo var herhalde.
Çok emekli bir elbise. Bir de şunu tutarsanız ağırlığına bakın. Bunu ki <laughs> çok var, evet.
Bu harika şeyi
Mesela dün bir gelinlik provası yaptık. 37 kilo falan var rahat. O gelin onu nasıl giyecek bilmiyorum.
bütün gece.
Temmuz'un 11'inde düğünü var kızımızın. İnşallah mutlu olur. Çok çok büyük bir gelinlik. Çok işlemeli.
Şöyle bir şey alsak sizden, o gelinliğin böyle bitmiş halini bize bir paketlerseniz biz bugün yaptığımız o çekimi en azından biz de göstermiş oluruz.
Tabii tabii ki inşallah.
Biz de görmüş oluruz ve çok mutlu oluruz.
İnşallah.
Böyle bir şey var burada, ben bunu görünce şok oldum.
Şu portakal rengi de çok güzel o.
Şu anda bu çok ünlü bir markanın standlarında yer alıyor ve Nur abla bunu 5 sene önce falan yapmış.
Güneş olarak.
Düşünebiliyor musunuz? Yani şu anda Nur abla 5 sene önden gidiyor hepsinden.
Çok güzel, evet.
Bakın turuncusu.
Bizim en büyük sıkıntımız o, biraz önden gitmemize.
Bakın bu da harika. Buna da bayıldık.
Evet.
Genç kızlar bence düğünler olmuyor belki ama bu tarz şeyleri giysinler.
Evet.
Bir saat bile olsa bunu sürdürmeleri gerekiyor.
Aslında olacak inşallah Temmuz'da.
İnşallah, inşallah.
Bekliyoruz Allah'ın izniyle.
Herkesi bekliyoruz. Biz bugün bitirdik. Çok eğlendik. Çok güzeldi. Canım Nur ablamla beraber bu güzel mekanda bizi ağırladığı için çok teşekkür ediyoruz. O kadar güzel ve o kadar iştendi ki hiç rahatsızlık hissetmedik. Bu bizim ilk YouTube misafirimizdi. Bundan sonraki misafirlerimiz bence Nur ablayı izledikten sonra bizimle olmak için can atacaklar. Böyle bir mekanda olup Nur ablayla olmak çok güzeldi. Sen ne söylemek istersin Nur ablacığım?
İnşallah. Ayaklarınıza sağlık. Çok uzun yıllar önceden beri tanıdığım kibarlığıyla, her şeyiyle örnek olan arkadaşıma çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Biz de çok.
Ayaklarınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Allah emeğinizin karşılığını versin.
Amin.
Unutmuyoruz inşallah. Yaz sonuna doğru benim evimde bir mutfak çekimi yapıyoruz inşallah. Bir yemek çekimi.
Biz aldık sözü, biz sözümüzü aldık ve bunu unutmayacağız.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Hoşça kalın. Diğer misafirlerimize görüşmek üzere.